Merhaba arkadaşlar, bu benim resmiyen ilk videom. Sizlerle Sister Location videosu çekeceğim. Size söz verdiğim gibi böyle ara sıra FNAF videoları çekeceğim ve o çok konuşan geveze YouTuber'lar gibi olmayacağım. Bu yüzden videoya geçiyoruz.
Daddy, you let the other children go see her. Why won't you let me go?
Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes.
Evet arkadaşlar, şu an asansördeyiz. Birazdan karşımıza tane şey çıkacak, onu yapacağız.
One part of that commitment is ensuring that you don't get tired of the voice that you're hearing right now.
Ondan sonra kapıyı kapatacağız.
Using the keypad below, please select a new companion.
Şeye karşı, bir yaratığa karşı filan Bidi Baby.
It seems that you had some trouble with the keypad.
Bu zaten rollü.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Arkadaşlar, bunun gibi FNAF videolarının daha fazla gelmesi için like atın.
Thank you for choosing Angsty Teen.
Like atmayı unutmayın. Hala izleyip like atıp abone olmayanlar var. Arkadaşlar, lütfen bu videoya like atın. Sizin like'larınız bizim için çok önemli. Resmiyen oyunumuza başladık. Max müzik.
The elevator stopped. You know the routine. You can get out now or whatever. Stay here if you want.
Konuşuyor bu. Hadi bakalım, o zaman oyunumuza resmiyen başlayalım.
So, funny story. A dead body was found in this vent once. Okay, so not that funny.
Evet arkadaşlar, ilerliyoruz şu an.
but Okay, let's start with your nightly chores.
Geldik.
You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever.
Arkadaşlar, benim Max müziği göstereyim mi? Bakın. Burada var, burada bu var.
I guess Ballora has better things to do. Let's zap her. That should be fun.
Kes lan sesini. Evet arkadaş. Bismillah. O ses ne lan? Lan? Hangi hayvan çıkarıyor bu sesi?
Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow.
Funtime Foxy şey yaptı. Hı. Şu bu, şu.
Arkadaşlar pardon, bunu çok öttürüp durduruyorum.
There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium.
Vent'e gir. Circus Baby'ye şunu yap. Aynen. Çok biliyorsan gel kendin yap.
Motion trigger, Circus Gallery vent.
Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order.
Circus Baby saklambaç. Şimdi buna elektrik vereceğiz. Diğerlerine yaptığımız gibi zaten başka bir şey yapmıyoruz.
Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock.
Ay, saklambaç oynuyormuş. Ona ışık vereceğiz. Elektrik vereceğiz. Filan. Işık. Elektrik, ışık, elektrik, ışık, elektrik filan.
Let's try another controlled shock.
Işık. Elektrik niye olmuyor ya? Şunu bununla tıklayınca bir şey oluyor mu? Hayır.
There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby.
Şimdi elektriği kesecek. Bakın şimdi ay canlı yerler.
Please stand by while I reboot the system.
Şimdi başlıyor, iyi izleyin burada.
I will be offline momentarily during this process. Various other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen.
Şimdi Circus Baby konuşacak ve birazdan bir bebeğe karşı bir kapı çekeceğiz.
Commencing system restart.
Kapı derken yani tam bir kapı değil, çekmece gibi. Elektrikler gitse dediğim gibi Circus Baby konuşacak.
Motion trigger, entryway vent.
Bu Circus Baby değil.
Funtime Auditorium maintenance vent opened.
Bu buranın yapay zekası konuşuyor şu an.
Ballora Gallery maintenance vent opened.
Birazdan Circus Baby konuşacak.
Motion trigger, technician control.
Şimdi bakın.
I don't recognize you.
Konuştu. Circus Baby'nin sesi arkadaşlar bu.
You are new. I remember this scenario. However, it's a strange thing to want to do, to come here.
Bu senaryoyu hatırlıyormuş. Ama bizi tanımıyormuş.
I'm curious what events would lead a person to want to spend their nights in a place like this.
Gece filan saçmalıyor işte.
Willingly. Maybe curiosity, maybe ignorance.
Önemli bir şey değil.
There is a space under the desk. Someone before you crafted it into a hiding place, and it worked for him.
Masanın altında biri saklanmış, ölmüş. Biz de deneyebilirmişiz.
I recommend that you hurry, though. You will be safe there. Just try not to make eye contact. It will be over soon. They will lose interest.
Bir saçmalıyor duruyor işte.
Arkadaşlar yiyoruz yiyoruz. Korkutayım böyle. Yedik. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, birazdan asıl korkunç yerlere geçeceğiz. Sister Location videolarına da gelmesi istiyorsanız bu videoya like atmanızı yani istiyorum tabii ki. Başka ne yapabilirim? Mua. Evet arkadaşlar, vurup vurup duruyor. Vurup vurup duruyor. Anca vur vur dur. Vur vur dur. Bum bum bum. Hiçbir tuşa da mı basamıyorum? Birazdan aşağı inecek arkadaşlar. İniyor. İniyor. Hadi insene be. İn. Ni. Ya. İn be. Tövbe estağfurullah. İnsene. Bım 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 bım. Vur anca. Bım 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 bım. Bim bim bim. Oo var ya, çok korktuk. Böyle vuruyorsun ya hani, öyle korktuk ki böyle kalbimiz yerinden fırladı. Değil mi arkadaşlar? Hadi ya, 2 saat bir de senin bım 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 vur. Vur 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 vur. Vur anca vur vur vur. Onu mu yapacağız? Hadi. İn, in artık, yeter, istemiyorum. Ha! Sonunda. Şimdi kapağı kapatmamız lazım. Hadi. Kapattık. Hayır, daha kapatamamışız. Tamam. Biraz şimdi çok şey yerlere geldik. Zor. Ben burayı hiç yapamıyorum. Çok zor.
Hello
Al lan, bu ne? Bu hangi hayvanın gözü? Ah git. Ses gelmiyor.
Someone is inside.
Saklanmıyorum. Gel. Gel. Kollarım açık. Hadi. Geliyor. Git, git. Kolunu senin gözüne sokarım. Gel. Sıkıyorsa gel.
Nak nak. Geliyor. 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 Hadi. Geliyor. Olamaz. Hadi. Ho. Az kalsın gidiyorduk. Bir saniye, hemen geliyorum arkadaşlar.
We always find a way inside.
Heh, geldim arkadaşlar. Hayır, çekiyor çekiyor çekiyor. Kahretsin arkadaşlar. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Gittik gittik gittik. Net gittik. Gittik gittik. Ha. Game over. Evet. Kapatıyoruz. Tamam. Dum dum tum tam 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 tam. Vuruyor anca. Başka bir şey yaptığı yok. Demin bizi öldüren de bu değildi, değil mi arkadaşlar? O sırada Max Jumpscare'lerde ben. Kahretsin, geliyor. Geliyor.
Someone is
Saklanmıyorum az, seni bekliyorum. Gel lan. Gel hadi. Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa titan bıçağı vuracağına kendin gel. Hadi. Gel. Gel lan. Şimdi o gelecek ama. Nak nak. Oo. Oo. Hayır. Ah. Pardon arkadaşlar. Demin resmen köpek gibi avladım. Oo. Saklanmıyor. Oo. Git, saklanıyorum. Git ya da vazgeçtim, saklanıyorum git. Yokum yokum. Saklanıyorum şu an. Şu an korkuyorum ya senden, hani çok korkunç bir tipim var öyle korkulacak. Saklanıyorum o yüzden. Git abicim, bak git, istemiyorum seni. Oh, gitti galiba. Evet arkadaşlar, başardık. Kapatıyoruz.
We will see you again soon.
Evet. Galiba çıkacağız.
When your guide comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually.
Oh, başarmışız. Is going to tell you as the
He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room.
manually. Sorry. Ballora Gallery. Reach breaker room.
If you follow his instructions, you will die.
Bir saniye.
Ballora will not return to her stage anymore.
Oh be, gözü görsün.
She will catch you. The power will be restored shortly.
Arkadaşlar karanlık mı daha iyi, aydınlık mı?
When you crawl through Ballora Gallery, go slowly.
Böyle de çok aydınlık oldu yani.
She cannot see you and can only listen for your movement. When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you.
Biraz şuraya çekelim. Şey oluyor.
Wait and be still.
Thank you for your patience.
Ha.
It seems that the power system cannot be restarted automatically.
Elektrikler geldi.
You will need to restart the power system manually.
Karanlık mı? Kırmızı lamba mı? Bu lamba mı? Bu lamba mı?
Please return to the primary control module.
Karanlık. Siz seçin. Ben şimdi şu beyaz lambayı açacağım. Go back. Çıktık. Hızlı koş. Ballora'nın yerine gidiyoruz şimdi galiba arkadaşlar.
Motion trigger, Circus Gallery vent.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora.
They don't fast possible.
I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance.
Max benim yine Max müzik.
Deactivating.
Evet. Şimdi işte ciddiye alınacak asıl yer burası. Geldik. Hadi bakalım.
Ballora Gallery maintenance vent opened.
Stand open. Yürü yürü yürü. Müzik sesi gelince duracağız. Zıp dur. Kahretsin ya. Ve gitmedin ha. Din, dininin, nin, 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 nin. Gel lan son kez. Korkmuyorum lan senden. Gel lan. Gel lan. Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Hadi. Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Daha çok Sister Location videoları gibi bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenin. Hoşça kalın.